Toplamda 12 tane burç vardır. Ama bazı burçların diğer burçlara oranla daha güçlü olduğu düşünülmektedir. Bu burçların geriye kalan burçlardan daha güçlü olmalarının belirgin sebepleri vardır. Bu videoda en güçlü 4 burcu sizlere anlatacağım. Akrep Burcu. Akrep Burcu insanı kararlı, duygusal, tutkulu kişilerdir. Güçlü bir karaktere sahiptirler. Çok fazla konuşmazlar ve bilgi sahibi olmadıkları konularda fikir yürütmezler. Çalışkan bir yapıları vardır. İşlerinde özveriyle çalışırlar. İşlerini sevdikleri kadar başarılı olurlar. Son derece sabırlı, çalışkan ve güçlü Akrep Burcu insanı politikada başarılıdır. Kararlı yapıları, tutarlı olmaları ve hedefinin peşinden gitmeleri onları en güçlü 4 burç arasında yer almalarına sebep olmaktadır. Yengeç Burcu. Yengeç burcunda doğanlar zeki, hayal gücü kuvvetli, ince ruhlu, hassas duygulu olurlar. Bu burcun en üstün özelliği son derece şefkatli olmasıdır. Fakat Yengeç burcunun en önemli özellikleri çok güçlü ve ısrarcı olmalarıdır. Yengeç burcu olan kişiler özgüvenli olurlar ve kabiliyetlerinin farkındadırlar. Bu özellikler onları gerek özel hayatlarında gerekse profesyonel hayatlarında hırslandırmaktadır. Özgüvenli olmaları ve mükemmeliyetçi yapıları istedikleri her şeye sahip olmalarını sağlamaktadır. Bu nedenle en güçlü 4 burç arasında kendine yer buluyor. Aslan Burcu. Aslan Burcu baskın karakterlidir. Aslan, yıldız olanların burcudur ve her ortamın yıldızıdır. Aşırı yardımsever yapıları onları adeta dünyanın koruyucusu yapar. Cömert olmaları ve dürüst olmaları çevrelerinde çok sevilmelerine sebep olur. Fakat hepimizin bildiği en belirgin özellik aslanların çok iyi birer lider olmalarıdır. Onlar hiçbir zorluk karşısında yılmayan doğal liderlerdir. Amaçlarına ulaşmak için muhteşem stratejiler geliştirebilme özelliğine de sahiptirler. Aslanların kararlı yapıları ve inkar edilemez karizmaları onları en güçlü 4 burçtan biri kılmaktadır. Koç Burcu. Bu burcun insanı zeki ve çabuk kavrayabilen özelliktedir. Bu burcun insanı aynı zamanda iyi niyetli, dürüst ve çalışkan bir yapıya sahiptir. Eğlenceli, pozitif ve dışa dönüktürler. Koç burçlarından çok iyi birer lider olur. Koç burçları akıllarından geçenleri söyledikleri için düşmanları çoktur. Hiçbir şeyden korkmadıkları için her türlü zorluğu aşabilirler. Neşe dolu, korkusuz ve lider olmaları onları en güçlü 4 burçtan biri yapar.